Özlem Hanım, bu Fahrettin Bey'e verilecek.
Siz götürün Fikret Bey, sizi bekliyor zaten.
Hı.
Heh.
Buyurun efendim.
Tamam. Yarın biraz erken gel de bir yere gideceğiz seninle.
Tamam efendim. Sekizde buradayım. İyi akşamlar.
Tamam. Aferin, zehir gibi adam. İnşallah hep böyle gider.
Umarım.
Bunlar dosyalanacak.
Tamam efendim.
Kolay gelsin.
Ah, merhaba. Hayrola, Alim yine mi rahatsızlandı yoksa?
Yo hayır. Şöyle iş dönüşü geçerken bir uğrayıp teşekkür edeyim dedim. Bugün sen olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Önemi yok. Seninkinin okulla arası pek iyi değil galiba.
Alim mi? Ne bileyim. Aklı biraz havada. Açıkçası ben de çok yakından ilgilenemiyorum. Hele şimdi çalışıyorum ya, işler daha da zorlaşacak. Üçünün de ayrı ayrı sorunları var. Üçü de ayrı ayrı ilgi istiyor. Zor anlayacağım. Neyse. Ne diye kafanı şişiriyorum ki sanki? Zaten yorgunsun. Hoşça kal.
Bir dakika. Şu ojeyi Zeynep'e götürür müsün?
Zeynep çok sevinecek. Hoşça kal. Ne haber Bekir? Tahsilat nasıl gidiyor?
Berbat abi. Millette laf bol, paraya gelince nanay. Esnafın cebinde akrep var sanki.
Yüz bin lira verdim, fena mı?
Herkes senin gibi olsa bu iş tamam.
Ama topu topu üç makbuz kestim. Kaç para topladığımı söylesem gülersin.
Nihat haklı vallahi. Parasız olmaz ki bu iş.
Sana ne yazayım abi?
Ne yazması oğlum? Çocukların ihtiyaç listesi. Ancak ay başında alabileceğim bunları. Maaş versinler de. Necdet abi sen bana yarım kilo köfteli kıyma versene.
Peki Fiko.
Aa, Alim ne çıktın lan sokağa? Yaptıkların yetmedi mi bugün?
İpek ablaya gidiyorum teşekküre.
Kapattı eczaneyi.
Evine giderim.
Gidersin tabii. Dayağı ben sıyırsam ben de giderim. Hadi çabuk ol, hemen gel. Alim!
Efendim baba.
Yaşa prensesim. Sen yokken bıktım bu işlerden. İyi ki geldin.
Sen rakısız sofraya fazla alışkın değilsin ama idare et.
Ben başıma geleceği biliyordum. Balık ısmarladım. Dolapta da bir ufak hazır.
<laughs> İçmeden duramazsın değil mi?
Ee, ya gel Allah aşkına şöyle. Bırak sofra kuruldu işte. Otur karşıma. on beş senedir hasret kaldım kardeşimin yüzüne.
Özledin demek.
Laf mı yani?
Onun için mi çok sık arıyordun?
Evet. Fazla arayamadım ama aklım hep sizinleydi. Anacığım da sende. Ah, şimdi sağ olsaydı da şuracıkta otursaydı.
Bence kurtuldu. Son zamanlarda çok çekiyordu.
Anamdan sonra iyice yalnız kaldın. O kadar dön dedim sana, dönmedin.
Dönmeyeceğimi biliyordun abi.
Tamam ama onca sene geçti üstünden. Artık unutmuşsundur dedim. Her neyse. Geldin ya artık. Merak etme, ben hallettim o işi.
Hangi işi?
Konuştum. Bir daha kardeşime yaklaşma dedim. Adını bile anma dedim.
Öyle mi?
Hı hı.
Abi lütfen bir daha karışma. Artık çocuk değilim. On beş sene tek başıma yaşadım. <laughs> Üstelik senin adresini bile bilmediğin yerlerde. İyisiyle de karşılaştım, kötüsüyle de. O zaman yanımda değildin. Her şeyle tek başıma savaştım. Şimdi buradayım. Senin kardeşin İpek olarak. Ama bana bekçilik yapma sakın abi.
Ben senin abinim, prensesim. Ha. <laughs> Bekir'dir. Balık getirecekti. Ben bakarım. Vay, kim gelmiş? İyileştin mi aslanım? <laughs> Babana iyi numara çektin ama gel. Sen nereden çıktın ya?
Çocuk teşekkür etmek istedi de.
Gel.
Geçsene oğlum. Gel Allah aşkına. Oğlum çiçeği versene.
Nihat abiye mi vereceğim?
İpek ablana.
İpek abla yok mu?
İçeride. Ne yapacaksın?
Çiçeği verecektim de.
İyi, işi var. Versen ben veririm, ver.
Bırak ya, çocuk versin kendisi.
Alim iyileşmiş. Hoş geldin Alim.
Teşekkür ederim İpek abla.
Seni de üzdüm.
Olur mu? Hiç üzmedin. Eğer gerçekten hasta olsaydın asıl o zaman üzülürdüm. Ne güzel çiçek bu böyle. En sevdiğimi almışsın. Teşekkür ederim. Ateşin de düşmüş. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayakta durmasanıza.
Yok yok oturmasınlar. Zaten gidiyorlardı.
Gidiyor muyuz baba?
Yemek yerdik.
Rahatsız etmeyelim.
Olur mu öyle şey? <laughs> Kardeşlerin nasıl Halim?
İyiler. Zaten ablamın yüzünü pek gördüğüm yok.
Oğlum sırası mı şimdi?
Mine bekler. Mine. Değil mi oğlum? Sen gitmezsen Mine yemeğe oturmaz.
Doğru. Nihat bilir. Bekler Mine. Hadi oğlum izin isteyelim biz.
Allah'a ısmarladık İpek abla.
Aa, olmadı ama bu. Sonra boş bir zamanında gel seninle sohbet edelim.
Tabii geliriz.
Gelir.
Çiçek için teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi güle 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 güle.
İyi akşamlar Nihat amca.
Hadi güle güle Halim, yine bekleriz, oldu mu? Halim seni.
E ben gelmeyeyim mi yani?
Hadi bırak artık, suyunu çıkardın ama ha.